Fenerbahçe ile sözleşmesi sona erdikten sonra adı Beşiktaş ile transfer iddialarına karışan Nijeryalı sağ bek Osayi Samuel, İngiliz basınından Birmingham Mail'e açıklamalarda bulundu. Osayi Samuel'in açıklamaları şöyle: Beşiktaş ile hiç ilgilenmedim Türk medyası. Onlarla birçok sorunum oldu. Belki de bana sataşıyorlar ya da öyle bir şey. Takımımın rakibi olan Beşiktaş ilgilendi, beni transfer etmek istedi ve menajerimle konuştu ama ben oraya gitmekle hiç ilgilenmedim. Fenerbahçe'de 4 yıl oynadım ve benim için çok şey yaptılar. Bu yüzden oraya gitmem imkansızdı, ama sonra babamın çok fazla para istediğini söyleyen bir haber yazdılar ve bu sadece Türklerin tarzı. Oraya gitmekle ilgilenmiyordum ve Birmingham'ı duyduğumda buraya gelmek istedim. İyi ve kötü bir deneyimdi. Şampiyonluğu kazansaydık daha iyi olurdu ama genel olarak benim için bir öğrenme süreci oldu. Fenerbahçe'ye bir çocuk olarak gittim ve beni bir adam yaptılar. Derbiler oldukça heyecanlıydı. Burada büyük maçlar oynarsak, baskı ile nasıl başa çıkacağımı bileceğim. Mourinho, Bahçe şampiyon olacak. Jose Mourinho, benim için harika bir teknik direktördü. Sanki arkadaşımız gibiydi. Maçtan önce bize ailesi ve diğer şeyler hakkında birçok hikaye anlatırdı. Sadece futbol değil, futbol dışında nasıl olduğunuzu da bilmek istiyor. Benim için iyi bir antrenörü, onunla birlikte olmaktan keyif aldım. Türkiye'de kazanamama baskısı nedeniyle zor bir durum ve geçen yıl şanssız olduğumuzu düşünüyorum. Tecrübesiyle, Türkiye'deki ikinci yılında, artık ligi kazanacağını düşünüyorum. Şu anda Wolverhampton'da teknik direktör olan Vitor Pereira, benim Fenerbahçe'de kanat bek olarak oynamamı istedi. İlk başta hoşuma gitmedi, nefret ettim. Ama bu pozisyonda gelişme gördüm ve aslında daha iyi bir oyuncu olabileceğimi anladım. Sonra milli takıma seçildim, bu yüzden ona teşekkür ediyorum.